Merhaba sevgili dostlar. Duyguyla Duygularımız adlı video kanalıma yeniden hepiniz hoş geldiniz. Evet, merak ediyorduk değil mi? Acaba nasıl bir ortam olacak? Ne deneyimliyor olacağız? Nasıl bir ilke tanıklık ediyor olacağız? Hepimiz bunu merak ediyorduk, biliyorum. Ve düşündüm. Dedim ki bir gün ben bana misafir olsam ve kendi evime misafirliğe gelsem kendimi nasıl ağırlardım? Nasıl muamele yapardım? Neler konuşurdum kendimle? Nasıl bir misafir ve nasıl bir misafirperver olurdum? Bunu deneyimletmek istedim hepinizin gözleri önünde size. Ve şunu merak ediyorum. Siz de evinize siz misafir olduğunuzda kendinizi nasıl ağırlardınız? Kendinize nasıl davranırdınız? Neler konuşurdunuz kendinizle? Evet, bunu hep hayal olarak yaptık bilinçte, değil mi? Kendimizle konuşarak iç sesimizle. Şimdi tam da kendimi yan koltuğa alacağım ve kendim kendimle tek başıma nasıl muhabbet ediyorsam, içimdeki senler dedik ya, içimdeki benlerle bugün sizin gözlerinizin önünde her birine temas edeceğim. İnanın buna ben de çok merak ediyorum. Elbette ki daha önce deneyimledim. Ancak bunu size gösterme düşüncesinde olacağımı hiç düşünmedim. Evet, hazırsanız biraz sonra kendimi kendi evimde misafir ediyor olacağım. Ve şunu rica edeceğim sizden. Bir gün siz de kendi kapınızı çaldığınızda merhaba ben geldim dediğinizde nasıl bir ev sahibi olurdunuz ve nasıl bir misafir? O halde başlayalım. Hoş geldin yeniden. Şimdi burada bazen iki rolden çıkacağım. Birçok role giriyor olacağım. İlk rolüm kendimle merhabalaşmam olacak. Hislerime yönelmem olacak. Şunu fark etmenizi istiyorum. Kendinizle baş başa olduğunuzda içimizde benler var dedik. Birçok benler, benlikler daha doğrusu. Ve o benliklere gittiğimizde, o ben olduğumda ki rollerime şahit olacaksınız biraz sonra. Ve bazen o rollerden çıkıp size sesleniyor olacağım. Evet. Şimdi geldim evime ve oturdum. Ve yan koltuktaki kendime bakarak şimdi sesleniyorum. Hoş geldin. Evime hoş geldin. Burada sizinle göz teması kurarak yapacağım bunu. Bazen yan koltuğa bakacağım. Bazen size bakacağım. Ve şimdi tekrardan hoş geldin. Evime, kendime hoş geldin. Merak ediyorum. Kendini nasıl hissediyorsun? Şu an hissettiğin şey ne? Ve hislerini benimle paylaşırken bugün ne konuşursak kendini daha iyi hissedersin.
Merak ediyorum. Kendimi şu an biraz garip hissediyorum. Yani kendi kendime <laughs> bunu sormuş olmak biraz garip hissettiriyor bana kendimi. Heyecanlıyım. Bir garibim. Biraz böyle tabii bana sorduğun için, öyle içime ilgi duyduğun için, orayı önemsediğin için kendimi önemli hissediyorum. Değerli hissediyorum. Ve bugün ne konuşursam kendimi iyi hissederim. Bazen böyle içimde sesler oluyor. O sesin ne olduğunu bulamıyorum. Kim olduğunu da bilmiyorum. Bazen beni tenkit ediyor, uyarıyor. Bazen yapma diyor, korkutuyor yani beni. Bazen de sürekli uyarıyor, uyarı veriyor. Ve bu uyarı beni rahatsız ediyor. Fakat hangi sese adapte olacağımı bilmiyorum ve onların kim olduğunu da bilmiyorum. Bunu anlıyor olursam, bunu fark ediyor olursam, bunu biliyor olursam, bilen olursam ve bu durumu müdahale eden konuma geçersem galiba kendimi iyi hissetmiş olurum. Buna ihtiyacım var. Hı. Tamam, seni anladım. Peki şunu merak ediyorum. İçinde konuşan o sesler kadın mı erkek mi? Diyelim ki kadın. Küçüklüğünde, çocukluğunda ya da daha yakın geçmişte kim olurdu? Ya da diyelim ki erkek. Kim olurdu? Düşünüyorum. Kim olurdu? Bu ses bir kere kadın. Bu ses kadın, evet. Sürekli beni uyarıyor, korkutuyor. Yani mesela şöyle davranma, şöyle yapma, böyle giyinme, çok konuşma, çok gülme. Sürekli beni eleştiriyor. Evet, evet, evet. Tamam. Eleştiriyor, yargılıyor ve hiç beğenmiyor. Yani ne yapsam onun istediği gibi biri olamıyorum. Dolayısıyla bir ortamda bir şey yaparken yine o ses devreye giriyor. İşte yapma, konuşma, gülme. Bak böyle yaparsan şöyle çirkin biri olursun, böyle onaylanmazsın, böyle beğenilmezsin, komik oluyorsun, itici oluyorsun gibi sesler. Ve ben bunlardan dolayı hem kendim olamıyorum, olmak istediğim kendimi ortaya çıkaramıyorum. Hem de inanılmaz frenliyorum kendimi. Konuşmaya başladığımda diyelim ki o sesin üstüne çıktım, üzerine gittim ve konuşmayı denedim. Heyecanlanıyorum. Kalbim ağzımda atıyor böyle. Küt küt küt. Eyvah şimdi bir şey olacak. Eyvah tam da o içindeki ses haklı çıkacak diye ödüm kopuyor.
O yüzden de hep bastırıyorum kendimi, içimi bastırıyorum. Diyorum ki yapma kızım, rezil olacaksın. Beğenmeyecekler seni. Aptal bulacaklar. İki kelimeyi bir araya getiremeyeceksin. Gülecekler sana. Rezil olacaksın. Sonra utanacaksın. Böyle hissediyorum. Ve o kadın içindeki ve o kadın kim olurdu diye sorduğunu hatırlıyorum. Evet, sanırım annem. Annem de o. Bir de <laughs> sanki annem gibi kadınlar, yani işte teyzelerim, işte büyük kuzenlerim falan olabilir. Onların hepsi diyebiliriz. Hı hı. Tamam. Bana çokça bilgi verdin. O sesin annen olduğunu söyledin, kadın olduğunu söyledin, sana neler hissettirdiklerini söyledin ve bir adım attığında da hissedeceğin duyguları söyledin. Utanç dedin, rezil olmak dedin, sana gülecekler dedin ya da çok karşı taraf açısından çok saçma görüneceksin, seni beğenmeyecekler. Bu duygulardan dolayı böyle biri olduğuna inandın ve dolayısıyla senin içindeki potansiyelini sürekli bastırdın. Dedim ki bir dakika, bunu deneyimlersen başına bunlar bunlar geleceğinden dolayı, çünkü sen böyle biri olduğuna inandın ve inançlarını yaşadın. Çünkü sen onlarla bir anlaşma yaptın ve bu anlaşmayı onayladın. Sana böyle biri olduğunu söylediler ve sen böyle biri olduğuna inandın ve hep o rezil olan, utanan ya da onu deneyimlediğinde utanç duyacağın, tasvip edilmeyeceğin, olduğun gibi onaylanmayacağın bir duyguyu deneyimleyeceksin diye hep tabiri caizse ödüm koptu. Peki sana şu bilgiyi vermek istiyorum öncelikle. Biz küçükken ebeveynlerimiz tarafından bir şey olduğumuza inandırıldığımızda inanmakla kalmaz, o duyguyu satın alırız. Anlaşmışızdır çünkü. Orada bir alışveriş vardır. Satın alır ve sonra annemizden bir parça koparır alırız. Zamanla ve zamanla annemizin bize o inandırdığı duyguyu kınayıp, eleştirip, kızıp, yargılayıp tıpkı onların bize yaptığı gibi biz de onları suçlamaya başlar Ve annemize dönüşürüz. Teyzemize dönüşürüz. Kim bakım veren kimse onlara dönüşmeye başlarız. Bir parçamız ona dönüşür. Bir parçamız da o olduğumuza inanır. Demek ki ben iki şeye maruz kalıyormuşum. Birincisi öyle olduğuma inanıyorum. İkincisi o parçaya dönüşüyorum. Çünkü ben onunla bir anlaşma yaptım. Satın aldım ondan o parçayı. Ve o oldum. İnandırdı beni o olduğuma. Ve sonra deriz ki aa, zamanla anneme benziyorum. Ay, annemde kınadığım, eleştirdiğim ne varsa bir bakmışım ki o olmuşum. Ve bir gün çocuğum olduğunda aynı annemin bana bakım verdiği gibi kınadığım anneme dönüşmüş, aynı muameleyi çocuğuma yapmışım. Çünkü bende var o anlaşmayı yaptım. Özgürleşmek ve affetmek işte buradan gelir. Der ki sana, bir dakika, o sana ait değil de sen öyle biri olmadığın halde öyle biri olduğuna inandırıldın. Bir, etiketin oldu. İki, o duyguyu satın aldın. Şimdi lütfen ona o duyguyu geri ver. Ver demek ne demek? Özgürleş. Bırak başkalarının duygularını sırtlanma, omuzlanma, üstlenme. Annen, baban, kardeşin, öğretmenin, patronun, iş arkadaşın kim bu? Bırak. Sana ait değiller. Hiçbir zaman ait olmadılar. O senin yükün olmamalı. Bunca yıldır o yükü taşımış olman demek sana ait olduğu anlamına gelmiyor. E şimdi söyle kendine. Ben o olduğuma inandım ve annemin parçasını satın aldım. Yük ettim kendime. Şimdi bırakıyorum. Yoksa anneme dönüşüyorum. Yoksa ben o oluyorum. Onu her yargıladığım, kınadığımda kendime ona dönüşme fırsatı veriyorum. Ve bu fırsatı kendi elimden şimdi şu anda alıyorum. Bırakıyorum. Yani ben annem oldum. Ve her bu duyguyu sahiplenişimde onun içindeki o sesi konuşma, o sesin konuşması ve o sesi yargılamam, ne yapacağımı bilememem, o içindeki anne benlik. Bir benliğimle tanıştım. Tamam. Peki ben bir sürü ses oluyor bazen içimde. Bazen anne benliğim devreye giriyor. Bazen çocuk tarafım devreye giriyor.
Bazen de yetişkinlik tarafım devreye giriyor. Bunu mesela yapabilirsin. Hani daha önceki videolarda izlediklerimde, bütün o çalışmaları yaptığımda yetişkinlik tarafımı da geliştirmiş oldum. Ve o tarafımı geliştirirken böyle benliklerimde yetişkinlik tarafım devreye giriyor. O halde benim anladığım kadarıyla ebeveyn benliğim var. Yani o anne ve baba beni küçüklüğümden onu yapamazsın, başaramazsın, beceremezsin, onu giyinme, öyle konuşma, öyle oturma, öyle davranma, sus, cevap verme, ayıp dediği tüm inançlar, inandırıldığım şeyler ebeveynlik benliğim. Bazen içimdeki bir çocuk yaramaz olmak istiyor ama ben ona uslu olmasını söylüyorum. En çok da buradan müzdaribim. Yani uslu ol diyor bana. Yaramazlık yapma diyor. Hep ağırbaşlı ol diyor. Hep akıllı ol diyor. Oturup kalkmasını bil diyor. Tabii ebeveyn benliğim söylüyor bunu. Ben de buna uyum sağlamaya çalışıyorum. Yaramazlık yapmamaya çalışıyorum. Akıllı olmaya çalışıyorum. İçimdeki çocuk ne zaman coşup böyle bir çılgınlık yapmak istese onu hep durduruyorum. Hiç çocuk olmasına izin vermiyorum. Çünkü hiç çocuk olmama izin verilmedi. Ben de ona izin vermiyorum. Bir de yetişkinlik benliğim var. İşte bunlar içimde hep zihnimde böyle bık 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 konuşuyorlar. Bazen anlaşamıyorlar. Anlaşamadıkları zaman buradan hemen kendimi terk ediyorum. Yalnız kalmamaya özen gösteriyorum çünkü uzlaşamıyorlar. Bazen de küçük küçük de olsa tatlıya bağlıyoruz işi. Şimdi ben şunu merak ediyorum sevgili kendim. Uslu çocuk olmayı bırakamıyorum. Bunun için neye ihtiyacım var bilmiyorum. Çaresizlik içerisindeyim. Peki uslu çocuk olmayı bırakırsan ne olur? Ne derler sana? Ne diyorlardı o zamanlar? Ne demelerinden korkuyorsun? Yani genelde şunu biliyorum ki biz uslu çocuk olmayı bırakamamamızın sebebi El alem ne der, öyle değil mi? Yani Duygu'nun bir kızı var. Şu an orada oturan benim kızım diye düşünürsem kendimi ağırlıyorum ya. Her şey olabilirim. Anne olabilirim. Çıkıp sizinle yetişkin benliğimle konuşabilirim. Baba olabilirim. Çocuk olabilirim. Şimdi yetişkin benliğimle orada oturan benim çocuğum olduğunu düşünürsem, çocuğumun uslu olmasını isterim çünkü el alem ne der benim için çok önemli. Yani Duygu'nun kızı çok akıllı. Duygu'nun kızı hiç yerinden kalkmadı. Hiçbir şey istemedi, hiçbir yere karıştırmadı. Ne güzel çocuk yetiştirmiş. Bravo Duygucuğum. Çok akıllı bir kızın var. Çok güzel yetiştirmişsin. Ellerine, emeğine sağlık. Harikasın. Ama kimse o çocuğun açısından bakmaz. O çocuk sadece annesini gururlandırmak, onurlandırmak için akıllı olmayı seçmiştir. Çünkü kendi yoktur. Kendi benliği de yoktur. Ne sever, nasıl bir mutlu bir çocuk olur, nasıl içindeki o potansiyeli atar, enerjiyi atar. Bu hiçbir yetişkinin umurunda değildir. Çünkü annenin umurunda değildir. Ve ben dışarıdan övgü almak için, sevgili kendim, dışarıdan takdir edilmek için, beğenilmek için sürekli senin uslu çocuk olmanı isterim. Ve ileride sen de bir gün yetişkin olduğunda, kendin olmak istediğinde, el alem ne der diye düşündüğünden, annen öyle düşünüyordu, İçindeki anne benlik devreye girer. Hiçbir zaman kendin olamazsın. Hiçbir zaman kendin olmayı deneyimlemeden de bu dünyadan çekip gidersin. O yüzden şimdi diyorum ki, şu an el alemi bir kenara bırakalım. Herkes bir kenarda dursun. Başrolde sen ol. İçindeki yaramaz çocuğu ortaya çıkar. Bugüne kadar el alem ne der diye susan sen, bir günde kendin için bu suskunluğunu boz. Sen konuş, herkes sussun. Bir kere, hayatında bir kere. <laughs> Üzülme, kimse ölmez, kimseye bir şey olmaz. Vazgeçme kendinden.
El alem seni sevmese, el alem sen ne kadar akıllı bir gençsin, bir çocuksun, bir kadınsın, bir adamsın demeseler sana ne olur? Onların takdirini almazsan. Şundan endişe duyarsın değil mi? Duyuyorum seni. Sevilmemekten, senden vazgeçerlerse seni sevmezler. Seni övmemeye başlarlar. Seninle ilgili güzel şeyler söylememeye başlarlar. Seni onaylamazlar, onaylamak, onaylanmak. Seni görmezler. Artık adından bahsetmiyor olurlar. Değil mi? Tamam. Bütün bunların olduğunu şu an farz et. El alem benim için ne kadar yaramaz, ne saçmalıyor bu, ne biçim konuşuyor, ne biçim oturuyor, ne biçim davranıyor, ne kadar saçma sapan hareketler yapıyor çocuk gibi. Dediklerimi hayal et, hisset. O duygunun içinde kal. Ne oluyor sana? Hiçbir şey olmuyor değil mi? Zaten hiçbir şey olmamıştı. Sadece korkuttular seni. Sen öyle biri olursan hiçbir şey olmaz. Olmamaya devam edersen üzerinde bir sürü yük olur. Kendin olmadığın kendinin altında ezilir durursun. Ve aynaya baktığında kimim ya ben? Kimsin kızım sen? Diyoruz ya hani insanlara. Kimsin kızım sen? Kimsin lan sen? Diyoruz ya, merak ediyoruz ya. Kendimizin kim olduğunu bilmeden başkalarının kim olduğunu merak ediyoruz. Sinirle, öfkeyle de. Yani ben kendimin kim olduğunu bilmezken sen gelip bana burada artistlik yapıyorsun, kimsin sen? İşte bu kendine olan duyduğun öfke, kimsin senin altında yatan. Ve onu daha çözemediğin o halini saklayıp kamufle etmek için de güç gösterisi yapıyorsun başkasına. Kelime gücü, bilek gücü. Kimsin sen? Soruyorum. Hatta merak ediyorum. Kimsin sen? Uslu bir çocuk musun gerçekten? Evet. Yeri geldiğinde uslu olabilirim. Yeri geldiğinde bir yetişkin olabilirim. Yeri geldiğinde çocuğumu korumak için ona ebeveynlik de yapıyor olabilirim. Anne baba da olabilirim. Ama yeri geldiğinde çocuk da olabilirim. Bütün hakkı tanı kendine.
Hı hı, evet. Çok iyi anladım. Anladım ve çok rahatladım. Evet, artık benliklerimi biliyorum. Kendime nasıl soru soracağımı biliyorum. Kendimle yalnız kaldığımda o konuşan sesleri nasıl ayırt edeceğimi biliyorum. Evet, kendime misafir olmak çok güzeldi. Kendimi ağırlamak da çok güzeldi. Bunu deneyimlemek de çok güzeldi. Yalnız şimdi kendimle yalnız kalmak istiyorum. Tüm bunları oturtmak istiyorum. İçimde tüm bu bilgiler demlensin istiyorum. Ve kendimi rahatlamış, biraz daha huzurlu hissediyorum. İyi hissediyorum. Bunun için de kendime yaptığım ev sahipliğine de çok teşekkür ediyorum. Ve çok da güzel bir misafir oldum. Bunu da görmüş, deneyimlemiş oldum. Teşekkür ederim. Hep gelmek isterim buraya, sana. Çok güzeldi. Teşekkür ederim. Bana geldiğin için, evime misafir olduğun için, olduğunuz için asıl ben teşekkür ederim. Seni ağırlamak çok güzeldi, çok kıymetliydi, çok güzel bir deneyimdi. Sen de hep gel, hep misafir ol. Daha birçok mevzuları, konuları konuşuyor ve hallediyor olacağız. Biliyoruz ki biz birlikte olursak her şey hallolur. Merak etme. Evet sevgili dostlar, bugün sizinle kendimi misafir etmenin mutluluğunu, heyecanını ve huzurunu yaşadım. Bu çok güzel bir deneyimdi. Bence siz de vakit kaybetmeden bunu hemen deneyimliyor olun, olur mu? Evinizde kimse olmasın. Güzel bir fon müziği açın, arkanızda çalsın o. Güzel bir ortam ayarlayın kendinize. Şımartın kendinizi, yakın mumlarınızı. Belki bir akşam ağırlaması olsun bu. Al kendine, karşına da bir koltuk koy lütfen. Bunu gerçek bir drama haline getir, gerçek bir tiyatro haline getir. Koy koltuğunu, oturt kendine karşı. Sor sorunu ve koltuklar arasında yer değiştir. Enerjidir bu ya. Hangi benlikteysen o ol. Anne olmayı da deneyimle, baban olmayı da deneyimle. Onların açısından da bakabil. Nasıl parçalar aldığını ondan gör. Nasıl bir anlaşma yaptığını gör. Nasıl bir sözleşme imzaladınız aranızda. Tüm bunlara tanıklık et. Sonra yine otur kendine. Sonra yetişkin benliğinle kendine veda et. Ve bir dahaki buluşmada görüşmek üzere deyip ayrıl ondan. Görüşmek üzere. Ne demek bu? Tekrar görüşeceğiz demek değil mi? Bir misafiri nasıl ağırlıyorsan evinde kendine kahve yap. Şımart kendini, kendine bir kek yap, bir börek yap. İkram et kendine, çay eşliği. Hep başkalarını mı ağırlayacağız ya biz bu hayatta? Hep başkalarını mı misafir edeceğiz? Bir günde sen çal kapını. Ne dersin?
O halde başka bir misafirlikte yeniden kendimi, kendi kapımı çalmayı ümit ediyorum. Sevgili dostlar, siz de benimle bu eve konuk olduğunuz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sizi seviyorum. Ha, bir de içinizdeki benler var ya, benlikler. Hepsini bir bütün halde çok seviyorum. Yeni bir videoyla yeniden görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.